Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır çekmeyi planladım ama bir türlü fırsat bulamadığım bir ürünle karşınızdayım bugün de. E, termosifon Arçelik marka termosifondan biraz bahsetmek istiyorum. E, bizim evin yapısından dolayı, yani bulunduğu pozisyondan dolayı doğalgazımız mevcut değil. Bu yüzden termosifonu tercih ettik. E, normalde tabii kombi kadar e, kullanışlı bir ürün değil ama e, biz mecbur olduğumuz için termosifon kullanmak zorunda kaldık. Şöyle göstereyim. Termosifonumuz bizim seksen litre Arçelik marka. E, markası T yetmiş üç seksen E B S. Zaten bunu açıklama kısmına yazacağım. E, kullanımı oldukça basit. Bizimki seksen litre. E, e, istediğiniz dereceye getiriyorsunuz. Şuradan göstereceğiz şimdi.
Evet, şu kısımda.
Şöyle. Zaten basit bir makine.
Çok basit yani, zaten şurada hani iki tane sadece tuş var diyebiliriz.
Eğer hızlı ısıtma yapmak istiyorsanız turbo bölümüne basıyorsunuz. Basalım bir tane turbo.
Evet.
Turboya basınca zaten yanında turbo yazıyor. Daha e, kısa sürede ısınmasını istiyorsanız suyu e, böyle turboya basarak daha kısa sürede sıcaklığı sağlıyorsanız.
Evet, şuraya.
Ortalama sıcaklık, e, yani istenilen ekonomik yöndeki sıcaklık kırk yedi ile elli üç derecede. E, biz daha yüksek sıcaklık almak, yani şöyle söyleyeyim, kırk yedi dereceye gelmesi için yaklaşık bir saat önceden açılması gerekiyor. Ee, elektrik konusuna da değinmek istiyorum. Sanırım bu videoyu en çok izlemek e, istemenizin nedeni elektrik ne kadar harcıyor diye. Ee, şöyle söyleyeyim, elektrik eğer daha az harcamasını istiyorsanız, yani tasarruflu bir kullanım istiyorsanız e, sürekli fişte tutmayacaksınız. Yani sürekli açık pozisyonda durmayacak. Çünkü o zaman sürekli suyu ısıtmak, ısıtacak ve daha fazla elektrik harcayacak. Ee, biz sürekli fiş, fişini çıkarıyoruz kullanmadığımız zamanlar. Kullanmadan önce bir saat öncesinde çalıştırıyoruz. Ee, böyle olmazsa gerçekten tam iki kat, üç kat fazla elektrik faturası çıkarabilir. Çünkü normal el yıkadığımız musluklardan da sıcak su akacak. Böylece sürekli suyu ısıtmak zorunda kalacak termosifon. Bakın şu anda ısıttı, otuz sekiz dereceye geçti. Böyle derece derece geçiyor. Normalde şuradan gösterelim Ece. İstediğiniz dereceye getiriyorsunuz siz.
Evet, burada böyle döndürelim.
Mesela biz şu an kırk beş dereceye sanırım getirmişiz. kırk beşe getir.
Tamam.
Önce bir kırk beş derece gözüküyor. Sonra e, mevcut içindeki sıcaklığı gösteriyor. Yani şu anda otuz sekiz derecede ve kırk beşe gelince de duruyor otomatik olarak.
Böyle arkadaşlar, zaten basit bir ürün dediğim gibi. Sadece buradaki e, önemli olan nokta, ben bir de şunu belirtmek istiyorum. Bunun e, daha düşük litreli olanları da var ama biz seksen litre tercih ettik. Bence e, herkes seksen litre tercih etsin çünkü ancak yetiyor aslında su.
Evet.
E, evet, sanırım söyleyeceğim başka e, çok fazla bir şey yok. Bunlar da söyleyeceklerim. E, videolarımız yine devam edecek. E, abone olursanız, bize destek olursanız teşekkür ederiz. Yani çok memnun oluruz.
Evet.
E, çünkü bir hayalimiz var. Bin aboneye ulaşmak istiyoruz. E, e, beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. E, videolarımız yine devam edecek dediğim gibi. Şimdilik hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.